Merhaba arkadaşlar, KNA TV kanalına hoş geldiniz. Benim adım Kübranur Ahsen. Benim adım da Geveze. Bugün bir konuğum var, Geveze. Hani bir videomda onu yapmıştım. Bugün konuğum olacak. Bugün sizinle tekerlemeler söyleyeceğiz. Kağıda yazmıştım. Gördüğünüz gibi şöyle. Kutuyu da bu arada Geveze ile birlikte süsledik, değil mi? Evet. Kim başlasın Geveze? Sen. Tamam. Karıştıralım şöyle. Şunu alacağım. O pick up, bu pick up, şu pick up. Oo. O pick up, ay. O pick up, bu pick up, şu keep up. Oo. O pick up, bu pick up, şu pick up. Doğru mu söyledim? Doğru söyledin. <laughs> Hadi sıra sende Geveze. Dur, şunu benimkiler. Aa! Ay, Geveze mahvettin ortalığı. Ne yapayım, kafam sıkıştı ama. Açmam yardım eder misin? Tamam. <laughs> Hadi oku bakalım. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüleşiciler. Bu ne ya? Şemsi Paşa pasajında sesi büzülesiciler. Bu nedir arkadaş? Bana ne büzülürse? Allah Allah. Neyse. Şemsi Paşa pasajında sesi büzülesiciler. O yanlış oldu. Ya ben bir daha söyleyeceğim. Of ay. Niye ben bunları söyleyemiyorum ya? Ha Şemsi Paşa, ha Şemsi Paşa, ne farkı var? Allah Allah. Hadi söyle söyle. Şemsi Paşa pasajında sesi büzülesiciler. Ya. Tamam tamam. Madem söyleyemiyorsun. Bunu şuraya koyalım. Ama sen bilemedin. Niye ya? Of. Sıra bende. Bir karıştıralım. Ne seçsem? Şunu seçmek istiyorum. <laughs> Arkadaşlar çok uzun bir şey çıktı şöyle.
Bir berber bir berbere, bire berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Bir berber bir berbere gel beraber bire berber bir berber dükkanı açalım demiş. Of, bilemedim değil mi? Bire berber üstte, gel beraber alttaymış. Uf. Bir berber bir berbere, bire berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Yaşasın, doğru söyledim. Ya sen doğru söylüyorsun da ben doğru söyleyemiyorum ya. Yine kafam sıkıştı. Geveze. Ağzımda kağıt da geldi. Tüh tüh. Hep ağzıma girdi. Ya. Dal say kay kay tay kay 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 tal kay kay dal say kay. Hay kay kay hay dal sal kay ne farkı var ya? Neyse. Dal say kay kay tal kay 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 tal sar kay dal kay kay. Ya. Ha sarkay ha kay kay ya. Aman. Ben niye bir ay tekerleme söyleyemiyorum? Neyse hadi bir daha dene. Oku. Tamam oku hadi. Dal say kay kay tal kal kay kay tal kal kay dal say kay. Yaşasın bildim. Aferin sana. Alkışlıyoruz. Bunu bildim. Bunu bilemediğin için birazcık şey yapalım. Umarım ben de bilebilirim. Of. Bayağı bir geldi elime. Ben bir tanesini seçtim. Bu çok kısaymış. Yani sen bile söyleyebilirsin ki geveze. Ya niye kolayları bana gelmiyor da sana geliyor? Şöyle arkadaşlar. Hadi okuyayım. Has üzüm hoşafı. 5 tas has üzüm hoşafı diyor. Ben de şimdi okuyayım. 5 tas has üzüm hoşafı. Yaşasın bildim. Her senin için bilmesi kolay. Benim için zor ama ya. Uf, pes etmek istiyorum. Zaten bilemediğinde pas diyorsun. Aa, doğru ya. Ya, ağzımı anlamadım. Hadi iki tane gelmişken iki tane aç. Hayır geveze. Ama ya. Bir tane aç. Of tamam.
<laughs> Bana asla söyleyemezsin gerçekten. Yani çok uzun çıktı. Geveze. Bir oku ama eğer yani söyleyemezsen pas diyebilirsin yani. Ben bile pas derdim. El alem ala dane aldı, ala danalandı. Da biz bir aladana alıp aladana lanamadık. Söyleyeyim mi denemeyi? Bence sen başarırsın hadi. Tamam. El alem ala dana dana dala ay. Ne dedim ben? Of pas pas söyleyemiyorum. Peki ben bile söyleyemezdim yani. Bu çıktı. <laughs> Bunu şey yapayım. Geveze sıra sende değil. Uf tamam. Açalım bakalım. Şu köşe yaz köşesi. Bu köşe kış köşesi. Ortada su şişesi. Tamam. Şu köşe yaz köşesi. Bu köşe kış köşesi. Ortada su şişesi. Söyleyebildim, yaşasın. Bakalım. Doğru söylemişim. Ya senin bir sürü puanın oldu ya. Asıl sana. Bir tane seçtim. Hadi oku bakalım. Kırık küp, kırkının da kulpu kıyık küp. Oh, o en kolayı bir kere. Tamam, söyleyeyim. Kırk küp, kırkının da kırkı kuruk küp. Ay ay. Hadi oku bakalım tekrar da. Kırk küp, kırkının da kulpu kıyık küp. E okunca oluyor ama söyleyince söylenmiyor işte ya. Dene hadi. Kıyık küp, kırkının da bakmak yasak. Tamam tamam. Kırk küp, kırkının da kulpu kıyık küp. Yupi, bildim. Geveze niye öyle yapıyorsun? En kolayını bulmak için. Bu geveze geveze ama birazcık da yaramaz. Ben yaramaz falan değilim. Hem benim gevezeye benzer ne yerim var ki? En kolayınız bu bence.
Ben bunu söyleyemem arkadaş yani. Hadi bir oku. Bu duvarı bana... Anam. Okuyamadım kağıtta bile. Bu duvarı badanalamalı mı? Badanalamalı mı? Ben kağıtta bile okuyamıyorum. Ben okuyayım. Ay. Bu duvarı badanalamalı mı? Badanalamalı. Ben de söyleyemedim. Neyse artık orasını sen bileceksin. Tamam. Bir tekrar okuyayım. Bu duvarı badanalamalı mı? Badanalamamalı mı? Şimdi ben bakmadan diyeyim. Bu duvarı badanalamalı mı? Badanamamalı mı? İmdat! Kurtarın beni bu tekerleme şelalesinden. Bu duvara badanalamalı. Ne dedi şimdi? Bunu okudum. Daha çok vıy vıy demişsin gibi geldi bana. Tamam bir okuyayım bari. Bu duayı badanalamalı mı? Badanalamalı mı? Yuppi! Bildim değil mi Kübra? Bildim değil mi? Evet. Sen tam 3 tane bildin, 2 tane bilemedin. Oy. Ben tam 4 tane bildim. En sonuncu da bu. Gördüğünüz gibi kutu bitti arkadaşlar. Hani bitti mi? Işıkları kim kapattı? İmdat. Işıkları kim kapattı? Işıkları biri kapatmadı. Sen kutunun içine girdin. Ha, demek öyle. Hadi. Açalım. Oku. Ya. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı yesek, sarımsaklamasak da mı yesek? Ben bunu söyleyebilirim ki. Hem çok kolay. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı yesek, sarımsaklamasak da mı yesek? Doğru mu söyledim? Evet, doğru söylemişim. Karnım acıktı gerçekten. Sen bol bol kitap okumalısın Geveze. Yoksa böyle tekerlemeleri bilemezsin. Niye? Yani Geveze buradan şey anlıyoruz. Sen az kitap okuyorsun. Ben günde 100 sayfalık kitap okuyorum canım. 30 sayfalık olmasın o Geveze? Siz de arkadaşlar her gün kitap okumayı unutmayın sakın.
Videodan sonra biraz daha oynarız. Hem tekerlemeleri daha kolay okursun. Arkadaşlar ben çok eğlendim. Geveze de eğlendi değil mi? Evet. Eğlenmez olur muyum? Biz videodan sonra biraz daha oynamak istiyoruz değil mi Geveze? Evet. Çok beğendik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şu elini bir kaldır. Tamam. Ama ben seni çok seviyorum. Ben de seni.